Bahar, Virendra ve Goyal dışarıda. Git onlara bunu ver.
Tamam.
Ve bu arada içinde kaşık olan bardağı Bay Virendra'ya ver.
Peki bu bardağın özelliği ne hanımım? Anlamadım.
Sana dediğimi yapman için para veriyorum, sorgulaman için değil. Senin yorumuna ihtiyacım yok.
Peki efendim.
Dikkat! Bu kimyasalın aşırı kullanımı halüsinasyona neden olabilir. Bu kimyasalın birkaç damlası Virendra'yı öyle bir etkileyecek ki içtikten sonra hayalle gerçeği ayıramayacak. Virendra yalnızca görmek istediği şeyi görecek.
Bu ne böyle Goyal? Bu ne? Böyle bir zarar nasıl olabilir? Daha önce hiç dikkat etmedin mi? Ha? Bak. Su böyle mi servis edilir? Şuna bak, en basit şeyi bile bilmiyorsun. İçinde kaşık var. Çıkar kaşığı. Hadi bak.
Efendim?
Bu nasıl oluyor?
Yanlışlıkla.
Ne yanlışı?
Bay Virendra, ben, ben hatamı kabul ediyorum. Şey, hesaptaki küçük bir hata yüzünden çok büyük bir zarar ettik. Lütfen beni bağışlayın efendim.
Hemen benimle fabrikaya gelmeni ve bana Haziran'dan bu tarihe kadar olan bütün hesapları göstermeni istiyorum.
Tamam, tabii.
Tamam mı? Bugün bütün hesaplara bakacağım. Baksana. Purvi'ye söyle, ben fabrikaya gidiyorum. Gel.
Bay Virendra ne oldu? Bay Virendra?
Ha? Bir şey yok. Hadi gidelim.
Bay Virendra, lütfen beni işten atmayın efendim. Çok büyük bir hata yaptım. Ama bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Lütfen beni affedin. Lütfen. Bir seferlik.
Ben bir hata yaptım Vrendra. Beni affet. Bir daha şikayet ettiğimi duymayacaksın. Beni affet.
Seni nasıl affedebilirim anne? Ben de açtığın yaralar yaşadığım sürece iyileşmeyecek. Yaptıklarını asla unutamam. Söylesene. Bana bunu neden yaptın? Söyle. Söyle.
Ben Goyal'ım efendim.
Muhasebeciniz Goya. Size ne oldu böyle? Bana neden anne dediniz? Siz hasta değilsiniz değil mi?
Hayır, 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 hayır. İyiyim. Sen git, geliyorum. Bana ne oluyor böyle? Başım neden bu kadar çok dönüyor? Önce annemi gördüm, sonra Manas'ı, sonra Juhi'yi. Neden olmayan insanlar görüyorum? Sanırım bir doktora görünsem iyi olacak. Neden halüsinasyon görüyorum? Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Bana neler oluyor gerçekten anlamıyorum.
Vrendra, neden kendi kendine konuşuyorsun? Gergedan ve tavşana yemeklerini bitirince yatmalarını söyledim. Evdeki herkes de uyudu. Şimdi sen ve ben kaldık baş başa. Artık kimse rahatsız edemez. Hadi benimle gel. Gelsene.
Bakıyorum bugün havandasın. Benimle baş başa zaman geçirmek istiyorsun. Bir de bana boş yere naz yapıyorsun. Ha? Şu halimle bile kaç kızın benim için deli olduğunu bilmiyorsun tabii.
Ne gençsin ne de bir film yıldızı. Kızlar senin için deli falan olmuyor.
Hey! Bana bak aptal kız. Ben daha gencim ve film yıldızından geri kalır yanım yok. Ben Revari'nin muhtarıyım. Kızlar benim için neden deli olmasın? O güzel kızların yanında solda sıfır kalıyorsun. Sen nesin ki?
Öyle mi? Demek sana göre film yıldızları kadar güzel değilim.
<laughs>
Tamam o zaman. Bekle ve gör.
Sana söylemiştim Purvi. Eğer Virendra benim olamıyorsa o zaman senin olmasına da izin vermeyeceğim. Her ne kadar benim Purvi olduğumu sansa da Virendra en azından bugün benimle birlikteydi. Ve sen bundan sonra Virendra'yı ne affedebileceksin ne de bir daha kabul edebileceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.